Herkese merhabalar, mutlu hafta sonları, güzel günler diliyorum arkadaşlar. Sizler için bugün izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Her gün olduğu gibi bugün de yine izleyene özel bir kahve falı geliyor sizin için. Ee, bu arada arkadaşlar burçların bir ve on beş Ağustos kahve fallarında dün Oğlak Burcu'nu bakmıştım en son. Bugün de Kova Burcu gelecek ve yarın da Balık Burcu'yla bütün burçların Ağustos ayı, daha doğrusu bir ve on beş Ağustos için kahve fallarını tamamlayacağım. Ve hepsini tamamladıktan sonra yine on altı ve otuz bir Ağustos için ikinci kahve falları da gelecek arkadaşlar. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Ve hemen artık fincanınızı açalım ve falınıza başlayalım. Evet, aklınızı bulandıran bir şey var. Önem derecesini azaltsanız bile tamamen sizin için umursanmaz noktaya gelmeyen bir şey. Yani ne olursa olsun bir miktar önemsemek ve devamlı kafanızı bulandırması gibi. Bazı şeyler hemen olmaz arkadaşlar. Evet, sizin umursamamanız gereken bir şey olduğunu farkındasınız. Fakat evet, yani işte her zaman hemen hayır umursamıyorum moduna geçemiyoruz. O yüzden e, birazcık daha bu etki sürebilir diyor arkadaşlar. Evet, kanatlarınız çıkmış. Bu ne demek biliyor musunuz? Gerçekten bir yerlerde fark ediliyorsunuz ve diyor çabanız var. Hem kendinizi hem birilerini korumak adına. Aslında şunu söyleyeyim. Burada koruduğunuz kişiler sizin için önemli ve değerli kişiler. Ve birileri diyor bunun farkına varacak. Yani birileri için yaptığınız, yaptıklarınız, işte verdiğiniz emekler, çabalarınız, bunların fark edilmesi diyeyim. Burada resmen koruyucu kanat gibi böyle melekler, şey, e, melek kanadı gibi e, kanatlarınız çok belirgin çıkmış çünkü. Evet, kendinizi böyle arada sıkışmış mı hissediyorsunuz acaba? Bir karar vereceğim ya da bir şey yapacağım ama hani ne yaparsam yapayım sanki yanlışmış ya da eksikmiş ya da aklım diğer seçenekte kalacakmış gibi hissediyorum tavrı. Burada çünkü kendinizi sanki bir ortada bir yerde kalmışsınız, köşedesiniz ve ne yapacağınızı bilememek. Hani en kötü karar kararsızlıktır derler ya arkadaşlar. O yüzden diyor ki yapın bir şey. Hiç önemli değil. Ee, sonrasında pişman olursanız diğer seçeneği denersiniz. Yani e, hani bunu sanki tek seferde mükemmel bir karar vermek zorundaymışsınız gibi düşünmenize gerek yok aslında. Bir yerde işler ters mi gitti arkadaşlar?
Yani böyle bir murat olacakmış da sanki bir anda sekteye uğramış gibi. Gecikmeli de olsa yaşanacak o sevinç diyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Hangi işiniz sekteye uğradı? Ne olacaktı da tam olmadı ya da bir şeyler engel oldu? Orada diyor ki çok da uzun bir vakti yok, merak etmeyin. iki üç hafta gibi bir sürede tekrardan olacak bu sefer. Evet. Burada sadece durduğunuz yerde duruyorsunuz fakat heykel gibi durmuşsunuz. Bu da şu demek, duruşunuzla dikkat çekmek arkadaşlar. Bir de bulunduğunuz yeri sağlamlaştırmayı da gösterir aynı zamanda. Mesela iş ortamınız için diyebilirim burada. Yani hem tavrınızın hayranlık uyandırması hem de yaptıklarınızın fark edilerek önem derecenizin anlaşılması gibi. Yani iş yerine örnek olarak verdim ama bir yerde böyle bir kalıcılık ve dikkat çekiciliğiniz var. Onu belirteyim. Evet. Bir dostunuzun yanında olacaksınız arkadaşlar. Sana güveniyorum, sana bu konuda hak veriyorum. Onu cesaretlendirmek. Çünkü bir taraftan onun omzuna geçmişsiniz ve yapacakları için onu cesaretlendiriyorsunuz. Desteğinize ihtiyacı vardı sanıyorum. Ve siz de bu desteği veriyorsunuz bu kişiye. Bir masa kurulmuş. Bir yemeğe mi davetlisiniz acaba? Ya da şu an değilseniz bile de belli ki birkaç hafta içerisinde birisiyle yemeğe çıkmak ya da özellikle evinde yemeğe gitmek gibi bir şey. Yani sakin ve huzurlu bir ortam görünüyor. Hani burada e, şey negatif bir ortam görmedim ama evet mükemmel geçecek bir yemek de diyemem. Normal duruyor. yedi gün içerisinde beklediğiniz bir haber var mı arkadaşlar? yedi rakamı çünkü burada e, çok net üstte belirmiş. Diyor ki yedi gün içerisinde ya da ayın yedili tarihlerinde beklediğim bir haber gelecek diyor arkadaşlar size. <clears throat> Bu arada sesim için kusura bakmayın arkadaşlar. Hem sabah çok erken saatlerde çekiyorum hem de bir taraftan gıcık tuttu. <clears throat> O yüzden sesim böyle çıkıyor. Evet. Burada bak şu var. Diyor ki hangi konularda neyin belli olmadığı için stres yaşıyorsunuz bilmiyorum ama emin olun bilmediğiniz şeyde negatif bir şey yok. Bilmediğimiz şeyler genelde gözümüzü korkutur. Çünkü bilmediğimiz için evet onun ne çıkacağı belli değil. Ne olumlu mu olumsuz mu vesaire. Ama burada olumsuz bir şey yok diyor. O yüzden belirsizliğe direkt negatif anlam yüklemeyin arkadaşlar.
Evet, birisi arkanızdan geliyor. Ya şey gibi sanki e, trip atıp gitmişsiniz. Trip atmak demeyeyim ama tavır koymak yani aslında. Ve arkanızdan yetişmeye çalışıyor. Bazı şeyler öyledir ya. Biz kaç kere güzellikle söyleriz söyleriz. Umursamazlar. İyi ben çekip gidiyorum moduna geçtiğinizde peşinizden gelirler. Burada da tam olarak böyle bir şey var. Evet, bir görüşmeniz var. Ee, özellikle flörtöz bir buluşma olma ihtimali daha yüksek. Neden? Çünkü karşınızdakinde sanki böyle bir hediye gibi, çiçek gibi. Şimdi erkek ya da kadın olmanız fark etmiyor ama karşınızdakinin elinde bir hediye var arkadaşlar ya. Size bir şey veriyor. O yüzden e, biraz flörtöz bir buluşma gibi görüyorum. Değilse de size değer veren biriyle görüşeceksiniz ve bir hediye alacaksınız diyebilirim. Bu çok net bir şekilde görünmüş. Birkaç hafta içerisinde olacak bir durum. Çok net bir tarih çıkmadığı için direkt şu tarihte olacak diyemem. Ama çok da uzun bir vakti yok, öyle diyeyim artık. <clears throat> Evet. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Resmen krizi fırsata çevirmişsiniz. Bazen olur, nadiren olur ama çok güzel olur. Tam olarak bu. Bak şu altınızda bir sürü taş var. Üste çıkmışsınız. Böyle bir hikaye vardı. Çok da net bilmediğim için şimdi anlatmak istemiyorum ama hani bir eşek kuyuya düşmüş de e, çıkamamış, sahibi ne yaparım da çıkartırım diye düşünmüş ama hiçbir yol bulamamışlar. Demişler ki eşek orada ölecek, bari taş mı atalım demişler. Onlar taş şey attıkça, taş mı kum mu neyse, eşek bir şekilde oradan yükselmeye başlamış. Ve daha çok atmışlar, daha çok yükselmiş. Şimdi buradaki durum buna benziyor. Bir, bir sürü taş var altınızda, siz o taşların üstüne çıkmışsınız. Yani diyor ki birileri sizi eleştirirken siz bu eleştirileri yapıcı bir şekilde kullanmışsınız. Lehinize döndürmüşsünüz ve diyor o e, taşların sizi ezememesi, tam tersine size güç vermesi ve sizi ortaya çıkarması. Yani birileri size zarar verdiğini düşünürken tam tersi ekmeğinize yağ sürmüş sanki. Tam olarak böyle bir yükselişiniz var diyor arkadaşlar. Hangi konuda yaşıyorsunuz bilmiyorum ama emin olun yaşayacaksınız şu an yaşamıyorsanız bile. Ve tabağınızla devam edelim. Evet. <clears throat> Burada sakin bir kalabalık var. Sakin kalabalık dediğim belli ki gürültü, müzik, yani o tarz şeyler yok. Sakin bir ortam, daha sessiz bir ortamda oluşan bir kalabalık. Böyle bir etkinlikte bulunacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi müzik yok ya da ortam çok karışık değil ve kalabalık daha seyrek bir kalabalık. Yani yüz kişilik bir kalabalıktan bahsetmiyorum da hani on on beş kişi gibi düşünebilirsiniz. Belki o kadar bile yoktur ama sonuç itibariyle yine de kalabalık diyebileceğimiz bir ortam.
Evet. Hane içiniz çok kapalı arkadaşlar. İnanılmaz kapalı. Bu da hane içinde birazcık negatif etki olduğunu düşündürür. Yani şöyle aslında hane içinde negatif etki olması, yani birbirinizle açık iletişimde değilsiniz ve hane dışarıya çok kapalı görünüyor bu ara. Birazcık hane içerisinde böyle bir etki olabilir bir süreliğine. Uzun bir süre değil arkadaşlar. Evet. <clears throat> Burada bak bir koltuk gibi bir şey görüyorum arkadaşlar. Rahat bir döneme işaret ediyor aslında. Evet, belki yan gelip yatmayacaksınız ama bir ayaklarınızı uzatıp oturabileceksiniz der. E, çünkü yatak olarak değil koltuk olarak belirmiş. Bu da evet e, tam tam dinlenme değilse bile yine de sizi rahatlatacak bir dinlenme dönemine gireceğinizi gösterir. Yani şöyle düşünün. İş yerinden izne çıkmak değil de izne çıkmasanız bile iş yükünüzün hafiflemesi ve ne bileyim kısa süreli bir tatil izin gibi bir durum olabilir. Yani yüklerin hafiflemesiyle rahatlamayı gösterir. Evet. Bak bir yerden kaçmaya çalışıyorsunuz ama onlar da sizi ısrarla kendilerine çekmeye çalışıyor. Gitmek istiyorsunuz, arkanızda bir sürü el sizi tutuyor. Bir yerde zoraki mi duruyorsunuz? Ait olmadığınız halde orada bulunmanız gerekiyormuşçasına şu an sizi orada tutan bir şeyler mi var? Bak bunu e, sanki hissedeceksiniz. Çok bariz böyle tutulmalar var. Yani birileri ısrarlı bir şekilde bırakmıyor, öyle diyeyim. Evet. Bir şeye içten içe sevineceksiniz arkadaşlar. Ama şimdi bazı şeyler vardır ya, seviniriz ama sevindiğimizi belli etmeyiz. Ya da bunun güzel, bizim için güzel bir gelişme olduğu etrafça bilinmek zorunda değildir. Burada durumunuz bu. Bir şeye seviniyorsunuz ve diyor <clears throat> bu sevinciniz çok da etrafa yansıtmadığınız bir şekilde içinizde. Hani bıyık altından gülmek gibi birazcık böyle bir şey olacak. İkili bir vadeden bahsetmiş, maksimum iki haftaya kadar. <clears throat> Ayın ikili tarihlerinde de olabilir. Böyle bir durum var. Evet. Aklınıza gelen fikirleri nasıl desem? Yani mesela şu anda aklınıza bir fikir geliyor ya. Hemen harekete geçmeyip bir önce görmezden geliyorsunuz sanki. Bakalım gerçekten mantıklı bir fikir mi gibi. Milletin mantıksız mantıksız fikirlerini tek seferde muhteşem bir planmış gibi söylediği ortamda sizin gerçekten güzel olan fikirleriniz için böyle davranmanız gerçekten biraz haksızlık oluyor. Çünkü diyor ki gerçekten güzel fikirleriniz var ama Onları nedense hemen işlemiyorsunuz, hemen harekete geçmiyorsunuz. Hep bir durup düşünüyorsunuz. Tabii ki haklısınız ama biraz zaman kaybı da yaşatıyor mesela uzun düşünmek ya da harekete geçmemek. Doğru olduğuna karar verseniz bile evet hemen aksiyon almamak diyeyim. Ve bakın gözyaşlarınız akıyor burada. Aslında bunlar şunu gösterir. Hayır, ağlamayacaksınız arkadaşlar. Burada gözyaşlarının çıkıyor olması duyguları daha rahat ifade edebilmek, boşaltabilmek, içinizi dökmek. E, bu ara sizi rahatlatacak eylemler olacak. İşte dertleşmek böyle bir etki yaratabilir. Bir film izleyip duygulanmak ya da bir şekilde bir şeyleri anlatmak. Bazen kendi kendinize konuşmak bile böyle bir etki yaratabilir. Buna benzer durumların etkisi olacak der. Bu arada arkadaşlar ya altı gün içerisinde ya da ayın altılı tarihleri, altısı, on altısı, yirmi altısı, bu tarihlere iyi bakın. Tam rahatlama bir konuda ama ne gibi bir sıkıntınız varsa o konuda tam rahatlamayı gösteriyor. Ee, tamamen bir feraha, aydınlığa çıkışınız olacak arkadaşlar. Evet. Burada bir, yani sanki bir ayıya sarılmışsınız gibi, size güç veren birine teşekkür etmek gibi. Sayende, senin sayende işte bunu yapabilecek cesareti buldum ya da senin sayende buraya gelebildim gibi birine teşekkür ediyorsunuz. Bu da bir konuda aldığınız sonuçtan memnun olup o sonuca katkısı olan birine gerçekten teşekkürünüzü sunmak anlamına geliyor. Bu konuda kıymet bilen bir insansınız arkadaşlar. Size yapılan kötülüğü de unutmuyorsunuz, iyiliği de. Burada bu iyiliğin karşılığını vermek gibi bir durum aslında o kişiye sarılmanız. Evet. Evet, kan bağınız olan kişiler çok mu fazla şeye karışıyorlar ya da çok mu fazla fikir beyan ediyorlar acaba? Artık sıkılmışsınız. Siz onların düşüncelerini duymaktan sıkılmışsınız ama onlar düşünce beyan etmekten sıkılmamış gibi. Sadece hane içerisinde dolaşan bir enerji ama genel olarak kararlarınıza, düşüncelerinize çok büyük olumsuz etkileri olamıyor. Ama yine de vazgeçmiyorlar sanki bunu söylemekten, fikir beyan etmekten dediğim gibi. Böyle bir görüntü çıkmış ve son olarak bu cümlelerimle de falımızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.